Dünya hızlı bir şekilde bir bağımlılık e, uçurumuna doğru hızlı bir şekilde yol alıyor. E, dünya nüfusunun hızlanması, teknolojinin ilerlemesi, e, manevi boşluğundan kaynaklı çok ciddi manada uyuşturucu kullanımı dünyanın her tarafında ama yani bu e, Asya'dan tutun Avrupa'ya kadar, Amerika'ya kadar, Afrika'ya kadar çok ciddi manada e, uyuşturucu kullanımı maalesef artmıştır. E, Dünya Sağlık Örgütü'nün e, iki bin on yedi verileri itibariyle e, dünyada iki yüz yetmiş bir milyon kişinin uyuşturucu kullandığı gerçeği, hakikati var ki e, bu oran çok büyük bir oran. Mesela iki bin dokuz iki bin on yedi arasında uyuşturucu kullanımında yüzde otuza yakın bir artış var dünyada. yüzde otuza yakın bir artış var. Ee, yine mesela iki bin on altıda otuz milyon civarında bağımlı varken tedavi noktasında, e, iki bin on yedide otuz beş milyona yakın bir tedavi noktasında bağımlılığının, e, olduğuna şahit olabiliyoruz. E, şu anda ciddi manada dünyada aslında uyuşturucuyla ilgili, uyuşturucu kullanımıyla ilgili ciddi bir boşluk var, bir, bir hengame var. E, kullanım yaşına baktığımızda da yine üzülerek söyleyeyim, dünyada uyuşturucu kullanım yaşının on beş altmış dört yaşına kadar, e, yüzde beş nokta beşinin, e, bu yaşlardan kaynaklandığını görebiliyoruz. Türkiye'de de uyuşturucu kullanımı, e, özellikle, e, son yirmi yirmi beş yıldır, öyle söyleyeyim, son yirmi yirmi beş yıldır, e, ciddi manada bir artışa sahip olduğunu görebiliyoruz. Tabi burada rakam vermek acaba doğru olur mu, ama Türkiye'ye baktığımızda Türkiye nüfusunun da, e, TUBİM'in verilerine göre, e, yüzde üç nokta beşe yakın olduğu bir hakikati var. Uyuşturucu kullanmanın yüzde üç nokta beşe yakın olduğu bir hakikati var. Bu resmi istatistik bilgi ama resmiyete yansımayan oran çok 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 daha fazla. E, Diyarbakır geneline de baktığımızda Diyarbakır biraz daha Türkiye'nin sanki biraz daha bir çıta, bir, bir, bir basamak daha üstünde. Diyarbakır, burada, e, şunu söyleyeyim, yani uyuşturucu kullanımının, e, verilerini paylaşırken bir bölgeyi, bir ili ya da bir bölge, bir memleketi kötülemekten ziyade bu illete bütün dünyanın düçar olduğunu, bütün dünyanın bu illetin pençesinde kıvrandığını bilmek lazım. E, ama çok kolaylıkla artık küçük çocukların bile erişebilme noktasına sahip olduğuna şahit olabiliyoruz. Yani mesela ilkokul çocuğunun neredeyse uyuşturucu satma ya da uyuşturucu temin etme noktasında, e, alet olabildiğini görebiliyoruz. Yani şu şunu getirmesin. Yani uyuşturucu kullanımı toplumun her kesiminde var mıdır? Evet, her kesiminde vardır. Tabiri caizse yediden yetmişe kadar Bu işe bir şekilde bulaşmış, kullanıcı olarak, satıcı olarak bir şekilde bulaşmış insan kitlesiyle, insan profiliyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Tabii uyuşturucu kullanım noktasında sebepler var. Gençler arasında daha fazla özenti, daha fazla merak e, ya da bir gruba aidiyet noktası ya da dışlanmışlık noktası ya da ailenin iletişimi noktasında aile iletişimsiz ya da iletişim kopukluğu ya da bununla beraber e, gençlerle alakalı hedefsizlik, bir hedefsizlik problemi var. Çocuklar çünkü e, gelecekle ilgili bir hedefleri maalesef yok. O, o noktada hedefsizdirler. E, ve bana sorarsanız en büyük kaygılardan, en büyük kayıplarından bir, bir tanesi de manevi bir boşluktan kaynaklı bir boşluğumuz var. Yani sebeplere baktığımızda mesela e, ekonomik sıkıntılar uyuşturucu kullanmak için sebeptir diyenler var. İşte ailede problemlerimiz uyuşturucu ve da alkol kullanmaya sebeptir diyenler var. Ya da ders başarısızlığını uyuşturucu kullanmaya sebep olarak gösterenler var. Sebepler ne olursa olsun siz çözüm noktasında, çözüm yolları noktasında eğer olumlu kendinize bir profil çizmezseniz, yol çizmezseniz e, bu hastalığa düçar olursunuz, bu bataklığa batarsınız ve bu girdapta maalesef yok olursunuz. Yani dolayısıyla bu anlamda bu girdabın içine girmeme noktasında bize düşen ciddi manada görevler var. Yani bir taraftan mesela aileye düşen görevler var. Şimdi ailenin e, çocuğun gittiği ortamları bilmesi lazım. Çocuk kiminle arkadaşlık yapıyor, nerede mesai geçiriyor, kiminle nereye takılıyor, okuldaki durumu ne, okul dışındaki durumu ne? Ailenin bu anlamda çok ciddi manada kendine bir görev yüklenip çocuğu incelemesi, irdelemesi lazım. Şüpheleniyorsa şayet çocuğundan, çocuğunu takip etmesi lazım. Ya mesela bir aile işte çocuğum acaba kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Ya da kullanma emareleri gibi baş göstermişse ya zahmet olacak ama çocuğun takıldığı ortamlara bir incelesin, arkadaşlarını bir tanısın. Ya da çocuğun gittiği kafeleri bir bilsin. Çocuğu özellikle hayata hazırlama noktasında bir at yarışı şeklinde, bir at yarışı mantığıyla e, beslemesin ya da yetiştirmesin. Hayatın kendisine zorluklar getireceğini, problemler olabileceğini, bu zorluklarla baş etmenin yollarını da aynı zamanda çocuklarına göstersin. Öğretmenlerimize ciddi manada görevler düşüyor. E, gerçi bu anlamda Yeşilay'ın yaptığı çalışmalar takdire şayandır. Yeşilay, Türkiye Bağımlılıkla Mücadele Eğitim Modülünü çıkardı. Rehber öğretmenlerle ilgili bir çalışma yapıyor. E, din görevlilerimize ciddi manada görevler düşüyor. Yani burada e, özellikle cami cemaatinin e, bu anlamda bilinçlendirilmesi, bu anlamda e, hutbelerde, vaazlarda ya da Kur'an kurslarında bu anlamda ciddi manada bir eğitiminin verilmesi lazım. E, dipnot olarak şunu söyleyeyim, yani uyuşturucu kullanmak e, Bir camianın dışındaki öbür camia çocuklarının kullandığı bir olay değil. Maalesef artık herkes kullanabiliyor. Yani e, çok rahatlıkla söyleyebilirim. Dindar ailelerin çocukları da bir şekilde bu işe bulaşmışlardı. Dolayısıyla bu anlamda bir çalışma, bir, bir önleyici çalışmanın e, hocalarımız tarafından e, yapılması gerekiyor. Ama en önemlisi e, mahalle sakinlerinin ya da o beldenin, o toplumun, o ilin sakinlerinin de bu anlamda ciddi manada bir reaksiyon göstermesi lazım. Ya bir çocuk bir mahallede bir yerde e, uyuşturucu kullanıyorsa ya da birileri bu işin satıcılığını yapıyorsa, eğer mahalle baskısı olmazsa, bu, bu anlamda mahalleli tepki göstermezse orası maalesef onlar için bir alan olur. Dolayısıyla e, diğer insanların da bu işe göz yummaması gerekiyor. Yani şimdi uyuşturucu başlangıcı nasıl olur? Onu da ben hani dile getirmekte fayda var. Sigara kullanımı noktasında biliyorsunuz bugün itibariyle Türkiye'de bütün sigara paketlerinin e, şekli, şemali, rengi bir oldu. E, ebeveynler sigara kullanmama noktasına dikkat etmelidirler. Eğer ebeveyn e, sıkıntısını bertaraf etmek için sigara kullanıyorsa, aynı insanların çocukları yarın sıkıntılarını bertaraf etme noktasında uyuşturucu kullanabilirler. Dolayısıyla bir örneklik teşkil etme noktasında sigara ile ilgili ciddi manada ebeveynin kendini düzenlemesi, kendini bir hizaya çekmesi e, ve bununla beraber e, çocuğuna örneklik teşkil ederken e, elindeki var olan doneleri de olumlu sunması lazım. E, uyuşturucu kullanan insanların çoğu maalesef daha önce sigara kullanmışlardır. Çünkü problemler var oldukça e, kullanılan maddenin türevi de değişebiliyor. Bu anlamda ebeveynlere ciddi manada bir iş düşüyor. Yani şunu net bilmekte fayda var. Bu bir girdap. Bu bir hastalık. Sadece bireysel bir hastalık değil, toplumsal bir hastalık. Sadece zararı bireyin, kullanıcının kendisine değil, aynı zamanda ailesine, çevresine, toplumun hepsine var olan bir e, sıkıntı. E, uyuşturucu kullanan çocuğun e, fiziksel özelliklerinden biraz bahsetmek lazım. Şimdi e, bir çocuk eğer e, bir anda içine kapanıyorsa, e, hızlı bir şekilde zayıflıyorsa, kilo veriyorsa, e, vücudunda saç dökülmesi oluyorsa, işte gözlerde ciddi manada bir çukur oluşuyorsa, iştahsızlık devam ediyorsa ya da işte terlemedir, titremedir bu anlamda bir belirti gösteriyorsa, e, ebeveynlerin bu belirtileri göz önünde bulundurmasında fayda vardır. Ya da bir anda çevreyi değiştirebiliyorsa, ya mesela çocuk halim selim bir ortamda yaşıyor, bir bakıyorsunuz ki bir anda çocuk çok kötü bir çevreye adapte olmaya çalışıyor, arkadaş ortamını değiştirebiliyorsa bu aslında bir işarettir. Yani bunu takip edin diye bir sinyal veriyor. Ya da evde e, Bazı şeyler çalınıyorsa, işte babanın cebinden para çalınıyorsa, evde para çalınıyorsa ya da küçük ama değerli olan bazı şeyler çalınıyorsa bunlar biraz işaret, yani bunları ailenin göz önünde bulundurması lazım. Şimdi farkına varıldı ki çocuk kullanıcıdır. Farkına varıldı ki çocuk bir şekilde bu işin içine bulaşmış. Bulaşmış, yani bu hastalığa bulaşmış. Ya bir kere dışlamamak lazım. Çünkü dışlamak, şiddete başvurmak, ötekileştirmek çocuğu kurtarmadığı gibi tam tersi çocuğu biraz daha fazla o alana, o alana itiyor. Ben dönem dönem gittiğim sunumlarda şunu söyleyebiliyorum. Diyorum ki aynı çocuğunuz mesela kanser hastalığına yakalanmışsa sizin tepkiniz neyse, yani moral motivasyon noktasında, zaman geçirme noktasında, e, onunla güzel etkinlikler yapma noktasında nasıl eğer bir irade gösteriyorsanız uyuşturucuya bulaşmış bir birey anlamında da bu anlamda bir zaman geçirin, bir yani motivasyon edin, e, kurtulabileceğini e, bu anlamda destekçi olun. Yani burada ebeveynler kesinlikle şunu yapmamalı. Ee, ya niye kullandın? Allah belanı versin. Şiddet, şiddete başvuruyorum. Ben seni kabul etmiyorum. Evladım değilsin deyip onu dışlamamalı. Tedavi noktasında ikna etmeli. Şayet bulunduğu ortamda eğer kullanma riski fazla artıyorsa tebdili mekanda hayır vardır diye mekanını değiştirmeli. Çocuğa alternatifler sunmalı. Ve en önemlisi bu anlamda e, bir kere Sağlık Bakanlığı'ndan destek almalı. Mesela Alo yüz doksan bir uyuşturucuyla mücadele hattı var. Bu anlamda onlardan destek almalı. Amatem çematemler var. Bu anlamda onlardan destek almalı. Çünkü vücudun bir kere arınması, temizlenmesi lazım. Ee, ama burada bir şeyi de kaçırmamak lazım. Bu çocukların aynı zamanda manevi bir rehabilitasyondan geçmesinin de çok çok önemi vardır. Yani manevi rehabilitasyon şu. Yani çocuk dinini, örfünü, geleneğini, enanesini, e, adetlerini bilmeli, ahlakını bilmeli, ahlakını yozlaştıran problemlerin ne olduğunu bilmeli. Yani siz çocuğu maneviyattan uzaklaştırırsanız, siz çocuğu sadece maddi anlamda bir rehabilitasyona tabi tutarsanız e, belli bir süre sonra sıkıntılarla baş başa kaldığında e, yine bir şekilde oraya muhakkak kendini sevk ettirme noktasına gider.